Aleykümselam, hoş geldin brom. Gele şarkı adı ne abi? Ege gelemez kanka. Eyvallah, sağ olasın kardeşim. <laughs> Ulan geceler. CN Baba 23 abone olmuş. O şeyler de diğer tarafta. Aboneliklerin geldi ekran. CN Baba 23 hoş geldin kardeşim. <laughs> Paul McKenzie'ye boxer'ları bayağı iyi yani. Benim osuruklara dayanıyor kanka. Yukarıda şey var kanka, ekran var, oraya bakıyorum. Ben acaba harbi ciddi şizofren olabilir miyim ya? Oğlum var koyayım, niye inanmıyorsunuz geceden? Daha dün aynen kanka, dün taktık Ali ile televizyonu yukarı. Yalnız burası nasıl Jax kokuyor, ayık mısın Ozan? Boş konuşma oğlum Ozan, Jax'ın kokusunu çek içine. CP Angle. Burası buram buram Jax kokuyor be kankam, bak buram buram Jax kokuyor. Hadi lose matchup'a bile ananı koyayım ya. Artık kokmuyor. Ne iyi ki kanka Teemo'ya karşı ya. Teemo'ya karşı kanka ne iyi ya. Olaf, Jayce, Akali. AP Jax. Hiç oynamadım AP Jax ya. Ya hiç oynamadım kanka ya. Bu bir Teemo Q atınca şey oluyor, yok olmaz ya. Şunu aldık ya. Biri Rumble yazdı. Ne alacağımı bilemedim kanka ya. Bunu aldım ben de. Full AP takım yok bu oğlum. Jhin var, Naafiri var. Daha deminki Jax gelmiş. Adam tilt oldu herhalde. Lavuk tilt olup Teemo almış. Tam mal ya var la Malzahar yani hayatımda oynamadığım hero olabilir ya. This Teemo tilted so hard. Item almadık ama. Arsenal maçı başlamış. Kütük nere bro? Bu genç kim? Mardin. Buradan Nautilus Q'su yiyip ölme angle burası ya. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmez. Ben bu adamı yenemem ama böyle. Nasıl yeneceğiz ki? Eşşoğlu eşek gibi bir de şey açtık. Vallahi şey yapamayız ya şu an. Ya abi s**eyim ben böyle oyunun anasını ya. Galiba pes edip base etmem lazım. Potu basmadan base atmam lazımdı. Hata Panky. Parmağın harekete bak, harekete bak, harekete. So GG. Dakika CS bile atamamışım yani, öyle söyleyeyim size.
Lan base atmıyor salak o çocuğu. Yedik abi, bu da Canon Wave hiç word olmadı. Oldu oldu. Uyarı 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 uyarı. Ringam hoş geldin. Bayıldınız brolar. Aa aa. Yoksa burası orası mı? Conqueror full stack. Laf var ya, hadi oğlum ısın oğlum onu. Kim oğlum o? Aferin oğlum. Busun oğlum. Çok iyisin oğlum. Kim oğlum o? TF koy oğlum kartı. Kim o gelen çocuğu? Akşam. Gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dünyanın en iyi oyunu olan League of Legends oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Bait dedim herifi. Ya senin attığın flash'ına koyayım ben ya. Ya niye abi, niye, niye? Çocuğu 500 tane minyon var. Neyin yengi ya? Ha niye a**ayım kanka, niye ya? Ya götü kalktı, bir iki tane gank abağı yaptı tuttu ya. Adam zannetti kendini çocuğu. Ya flash'ı şeyi var, ben oraya nasıl yetişeyim kanka ya? Oğlum Nidalee daha demin karşıdaydı. Katarist ne içiyorsun oğlum? Zaten karşıda herif.
Selam, iyi yayınlar dilerim. TikTok kesitimi yorumlar mısın? Kendi şarkım reis.
Tamam reis.
Audacious Bravery Shield. Pierce the sky and punch the stars. Hyper Flame Spitter. Courageous Giga Guard. When darkness closes in,
Limitlerini çok iyi biliyor. Usta üst koridor. Biliyor biliyor. Limitlerini çok iyi biliyor. Abi bu adam. Burası bir tane bundan kanka. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Abi ya megafon bozuldu. Diyorlar megafon takmaya gelelim. Kanka o hareket ne? O hareket ne bro? E'yi bir al içine. Çok iyisin. Bunu al bakayım. Görüşürüz çocuğu. Her şeyi çok iyi biliyor çünkü bu adam. Çok iyi, çok iyi. Her şeyi çok iyi biliyor. Limitlerin hepsi sınırda oynuyor bu adam oyunu. Koydumun oğlu. Her şey sınırda. Her şey relax. Bak gel. Gel oğlum. Gel.
Ananı s**eyim Panky. Onu da kesiyordu, onu da kesiyordu. Büyük oynadı da olmadı. NT, NT. Big fucking NT though. Not bad. Teemo denen iblis flash attı mıydı daha demin arkadaşlar? Yoktu ki, nasıl atsın? Ignite'ını attı. Hadi be, diğer wave de geldi, yetişti. Ha, Teemo'ları s**ince bir keyfin başka yerine geliyor be brom. Öldün mü? Uğur ne yapıyorsun kanka ya? Pat tokadı koyarım şimdi suratına. A**ın lavuğu ya. Böyle olmaz kanka, böyle öldüremem bu adamı. Ignite'ı beklesem herif öldü. TF bir anda o TP tapa atıp sonra düşüp ulti yapayım, nasıl koymazsın ya? Karşı takım toplam 4 almış. 3'ü biziz. Artvin Hopa Spor. Bu sefer sınırlarını bilemedi usta üst koridor. Güzel güzel vallahi winler maşallah. Ya solo oynamanın da tadı bambaşka be kanka. Jungle'lara ana avrat falan sövüyorsun ya kanka. Çok zevkli yani. Gelenin geçenin anasına sövüyorsun ya, bayağı zevkli oluyor kanka. Ayık mısınız? Duo olunca da sövüyoruz. Of, kart var ya, fışık diye kesti. Kanka burası top dive ya. Ne diyorsun? O skill yok mu? Oğlum bu böyle hangi skill'i kanka o? Kulenin şeyinden çıkan. W yok mu kanka, onu niye basmadı? Neyse. Bu adam da bir daha bizim dediğimiz hiçbir şey yapmaz. Oo, bu adam bir daha kanka bizim dediğimiz hiçbir şeye gelmez yani. Onu ben size uyandırayım ya. Erken attı kanka ya. Birebir de okeydi gibi gördüm de. Adam o şeyi basmadı kanka. Reis onu basmadı yani. Ya karşımdaki Naferi olsa basar ama. Oo, abi şu E'ler böyle lınk lınk giriyor ya götüne. Rahatlama gelmiyor mu ya size de? Göte, göte, e. Siz göte <laughs> Ah ya salaktı. Bir gel, bir tane be kanka. Bir tane şöyle. Ah be. Göte muhabbetini biliyor musunuz kanka?
Traktör harbi kaçtı ya. Kule vur kule kule. O çocuğu o Teemo ben alacağım, 4 tane vurursun. Ya senin de ananı s**eyim be oğlum kule gibi. Harbi diyorum senin de ananı s**eyim yani kule gibi. O kule ben olacağım var ya. Bana 7-8 tane vurursun yani. Bunu bir al be oğlum içine ya. Niye almıyorsun kanka şunları içine? Bro. Bir E'ye ölür bu. Ha bir tane E kanka istiyorum da. Oğlum onu kim attı a**ına koyayım? Burada biri mi var? Hadi be oğlum Uğur, hadi be kanka şu E'leri sok şunun götüne. Ananı sikti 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 sikti. Bilerek ya ultiyi atıp deli taklidi yaptım adama. Anlamadınız siz orada play'i. Koku geliyor mu oyundan? Buram buram lose kokusu. Oo, iki tane kırmızı. Burası kuleyi alıp ölme yeri. Burası alıp ölme ya. Almadan ölürsem ama büyük makara olur ya. Vallahi almadan öldük. Bir de koşup böyle havada yakala mızrağı böyle koşup içime aldım ya. What a beast o. Neyse Akshan'ı ölecektik. Güzel. Teemo geliyor. Çok da uzatma istiyorsan kanka da. Kulenin canı az aslında. Koşup kuleyi alabilirsin. NT. Bu oyun GG. Harbi diyorum bu oyun GG. Hazırlanın yani. Yo yo. Nafari'deki o eşşoğlu eşekliği ayık mı? Oğlum bizim bot lane falan da ezilmeye başlamış bir anda. Baba ne oldu oğlum bu oyuna? Ya minyonlar bile bana karşı oyun. Öldü öldü. Nice flash. Salak flash atmasa ben ölecektim. Nice flash. Burası wave'e ulti atıp ya ananı sokayım ya. Ananın sokayım Akshan ya. <laughs> Ya wave'e ulti atıp minyonlara şeyi aldırtacaktım ya. Çok iyi. Akshan'a bak, beni kesip üstüne TP atıyor çocuk. Of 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 of. Hadi Jhin! Bir tane koy ulan. Aferin sana. Helal oğlum.
Boson. Tak! Tak! Oğlum helal ulan size, helal busunuz. Ölmeyecek ki. Oo harika. Teemo ne yapıyor? Flash'ı Ignite yok Teemo'nun. Takımın eli ayağı tutuyor, güzel. Shadow Flame niye almadın? Tank olmak istiyorum ya birazcık bu oyun. Takımda o rolü üstlenecek kimse yok. Burası bir çıtır tank olma yeri. Reis karşıda tank mı var, bu itemler ne kanka? Bu item core item.
Abi komedi adamsın, koparıyorsun beni, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bu item kanka core item yani bunun tankla alakası yok. Karşıda 500 tane tank olsa da olmasa da bunu alıyorsun. Oyunda tank olmak istiyorum. O yüzden HP veren AP'li itemleri alıyorum. Çünkü Nautilus'un Q'sunu yiyecek, Nidalee'nin Q'sunu yiyecek hiçbir adam yok. O rolü ben üstleneceğim. Anladınız mı? Ya siz ezberden kanka AP kasmaya devam edin brom. Bloodletter'ı da alacağım kanka. Ya TF bence o char değil ya. Bloodletter'ı alıp T adam rapid falan kasıyor kanka. O değil yani, o iş öyle değil. O iş öyle değilmiş, daha açıklama gelmedi. Ben top turret'ı bırakıp Drake'e doğru yürümek istiyorum. Üçüncü Drake çok önemli. Kan mektubu. Kanka bunu veremeyiz ha. Geldim. Sağdaki benim. Tamam, bir mid daha alalım bro. Çok iyi. Jhin W. Yanıyorlar. Yanıyorlar kanka. Bravo. Ya hiç gerek yok bence ya bu öyle şey işlere. Bunu alabilir miyiz ya? Kanka nereye gidiyorsunuz oğlum? Nereye ya? Gel kanka. Al şu kuleyi, al şu kuleyi, dön Drake'i al. Panky'den yine muazzam yürümeler. Dodge'ladım Q'sunu, aman tanrım. Bu kim oğlum? Bu kim oğlum? Bu kim oğlum? Hop koydum, kestim, çıktım onu. Ya büyük oynadı. Top'ı bırakıp buraya yürümesini bildi. Takımına iki tane kill'i kazandırdı ve objektifi de aldı. Usta üst koridor genç yetenek Panky. Neden bu takıma tercih edildiğini, neden bu formaya layık görüldüğünü tekrar tekrar kanıtlıyor Beşiktaş'ın genç yeteneği. Panky. Göte bir E koydu, onu da kesti, aman tanrım. Panky bugün neler yapıyorsun? Henüz 17 yaşında. Kafasında saç kalmamış ama top lane oynayacağım diye vermiş o saçları.
Baba sen ok mu çekiyorsun? Doğru söyle bak. Evet, Nidalee'nin üstüne de doğru yürüdü. Bir E daha geldi Panky'den, aman tanrım. Teemo'nun üstüne de doğru gidiyor. Evet, Teemo da öldü. Gel gel. Bunu aldık kanka. Yapıştırın yani buna. Al al, tahmin etmiyorlar. Arda Güler'in LoL şubesi Panky yine bugün muazzam işler yapıyor. Vodafone Free Zone Şampiyonluk Ligi 4. hafta 2. günde takımını galibiyetle evine yollayabilecek mi bakalım Panky? Genç yetenek Dzeko'nun LoL'cu hali. <laughs> Bugün gerçekten bu ikinci maçı Panky'nin muazzam performanslar sergiledi. Son anda minyonlara gözükmeden girdim bence ben oraya. Ne diyorsunuz? Anam gördüler beni. Beni öldürecekler, o paylaşımı silin. Yaşlı Dzeko ananı bacını şimdi senin Teemo ya. Ya abi ne cenabet adamım ya. Ananı avradını. Panky middeki fight'a doğru yürüldü. Panky oraya bir dengeleyici bakıyor. Panky yalnız çok güzel Teemo'nun gittiği yere diğer taraftan da kendisi geldi. Berbat E'ler geldi Panky'den. Takımdan kovulabilir yani bu E'ler yüzünden. Aman tanrım, takım sahibi Panky'nin üstüne doğru gidiyor şu an. Bu E'lerin hesabını lig operasyonu cezasını verecektir. Bir maaş kesintisi görebiliriz. Karma ananı TF ipten aldın. Baba bu TF ama çok iyi bir TF ya, biliyorum bu çocuğu. Arada geliyor yani. Çok iyi oynuyor eleman. Orada anasını s**mekle meşgulken Panky de resmen mahalle yanarken saçını tararmış edasıyla bir oyun oynuyor. Yani bu olacak iş değil yani, bu düpedüz saçmalık Johnny. Bu ne yapıyor bu adam ya? Takımın anası s**iyor. Panky orada tutturmuş tier 2. Evet ama yani Panky'nin gerçekten tier 2 kulelere bir zaafının olduğunu biliyoruz. Genelde tier 2 kuleler için çok göt verdi. Burada bunu gördük. Takımı bir bir shutdown verirken Panky hala golem alıyor. Hiçbir şey değil. Genç yetenek. Yeteneğiyle tecrübesi tam uyuşmuyor. Ama yalnız bir yanda da overfed as fuck'ım ya. Bir sarışınlar bir de tier 2 kuleler. Panky'nin en büyük zaaflarından biri, evet Sayın Glandal. Ama hala da iyi bir performansa devam ediyor Panky. Resmen takımının şu an yükünü çekiyor. En yüksek level onda.
En çok item onda. Görmedim ben de gerçeği. Koşuyor sen tarcı. Şu an Drake'e doğru yöneliyor. Yolu yok, yolu yok. Kanka bunu böyle verme diye bir şey yok yani. Arkadaşlar şunları temizleyin, hepsine kafa atma. Koçuyor Sentarcı'dan mükemmel bir ulti ve mükemmel bir atlayış. Nidalee'nin üstüne doğru atıldı. Takım! Aman tanrım, resmen muazzam taşıdı. Gerçekten taşıdım bu arada burayı. GG. Görmedim. GG. G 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 G. Easy. Nasıl yemediniz oğlum? Bunu yememe ihtimaliniz yok kanka. Koparmayın beni ya. Ya şunu ya FF atılmayacakmış gibi bir fake verdim kanka. Ellerine rağmen eline sağlık geldi taraftarlardan. Taraftarlar çılgına dönmüş. Bu adam bu takımdaysa yani orada onu yapıyorsan da sarı kartı vereceksin dedi Arsene Wenger. <laughs> Oradan onu nasıl anladın iyiyim ya. Ekran süresi yarıyor ya. Bir zamanlar sevdiğim aşkı bildiğim günler oldu mu? Bana günler verdin tatlı nameler meçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana günler verdin hiç yüzünden darılmak. Her